Şimdi antipsikotik ilaçlar çocuk ve ergenlerde nadir kullanılan ilaçlar değil ve çeşitli nedenlerle kullanılıyorlar. O yüzden bu ilaçlara biraz göz atalım. Şimdi bu antipsikotik ilaçlar dediğimiz ilaçlar 3 nesilden oluşuyor. İlk nesil olanlar en eskiler, yani 1950'lerde çıkan ilaçlar. Bunlar sadece dopamin üzerine etkili. İkinci nesil antipsikotik ilaçlar hem dopamin hem de serotonin üzerine etkililer. Üçüncü nesil olanlarsa kısmi olarak uyarıcı etkileri var. Tabii bunlar çok ayrıntı ama yine de hani aradaki farkın ne olduğunu bilin istedim. Peki hangi durumlarda kullanılıyorlar? Şimdi antipsikotik ilaçlar psikoz için kullanılıyor adı üstünde. Yani halüsinasyonlar, yani hayal görme, işte olmayan şeyleri görme, duyma gibi durumlarda, sanrılarda, yani bir şekilde kişinin ikna edilemediği yanlış inançlar için ve düşünce sorunlarında, düşünce sorunları dediğimiz kişinin düşüncesinin bir şekilde yani fikirlerinin oradan oraya atladığı, mantıklı bir çerçeve izlemediği durumlarda antipsikotik olarak kullanılıyor. İşte mani gibi, aşırı öfke gibi durumlarda mizaç stabilizatörü olarak kullanılıyor. Yani kişinin duygu durumunun iniş çıkışlarını azaltmak için kullanılıyor. Bir de aslında çocuk ve ergenlerde en sık kullanıldığı yer böyle agresif, saldırgan davranışlar ve ajitasyon için kullanılıyor. Şimdi bu en son kullanımı, en sık kullanımı ama aslında en şüpheli kullanımı. Yani diğer ikisindeki etkinliği çok daha belli. Şimdi çeşitli ilaçlar var. Bunlardan birkaç tanesinin ismini söyleyeyim. Zaten Türkiye'de kullanılan ilaçların çoğunu da burada söylemiş olacağız. Şimdi bunlar risperidon, aripiprazol, ketiapin, olanzapin, paliperidon, ziprasidon, haloperidol diye ilaçlar var. Şimdi bu ilaçlar marka isimleri bunlar değil. Etken maddeleri bunlar. Ama çok marka var açıkçası. Yani markalar değişebildiği için ben daha çok etken maddeleri söylemiş oldum. Tabii bu ilaçlarda genellikle ailelerin aklına şöyle bir şey gelir. Yani bir tanesi hangisi daha etkili, hangisi daha güçlü. Bunların arasında çok büyük bir güç farkı falan yoktur. Ama miligramları, eşdeğer miligramları farklıdır. Yani ne demek mesela? Risperidon 1 miligramı aripiprazolün 5 miligramına eşit. Ketiapin 75'e eşit. Olanzapin 4'e eşit. Haloperidol 2'ye eşit gibi. Yani bu şu demek, yani 1 miligram risperidol alıyorsanız bu 2 miligram Norodol demektir. 5 miligram Abilify demektir. İşte 4 miligram Zyprexa demektir gibi. Yani bir sürü tabii marka var, tekrar söylüyorum. Dolayısıyla bu ilaçların aslında hepsi aynı derecede etkilidir. Ama eşdeğer dozları farklıdır. Dolayısıyla birinin 1, birinin 5 alıyor olmanız bir aldığınızın daha kuvvetli bir ilaç olduğu anlamına gelmez. Pekala bu ilaçların yan etkilerine bakalım. Bunların yan etkileri, en sık görülen etkileri neler? Bir uyku hali yapabiliyorlar. Kilo aldırıyorlar. Kan şekerini arttırabiliyor. İnsülin direnci yapabiliyorlar. Trigliserit, kolesterol seviyelerini yükseltiyorlar. Bazen böyle tekrarlayıcı istemsiz hareketlere açıyorlar. Ve göğüslerde, yani memelerde büyüme ve bazen memelerden böyle süt benzeri bir sıvının gelmesine yol açabiliyor. En sık yan etkileri bunlar. Tabii bu yan etkiler bu ilaçların hepsi aynı seviyede yapmıyor. Mesela uyku hali veyahut da bir miktar böyle uyuşukluk hali gibi dediğimizde en çok yapan olanzapin. Sonra bunu işte ketiapin, risperidon ve aripiprazol takip ediyor. Bu niye önemli? Çünkü ilaçları biz seçerken aslında daha çok yan etkisine göre seçiyoruz. Mesela eğer bir miktar daha fazla uyku yapsın istiyorsanız seçeceğiniz ilaç ona göre seçiyorsunuz. Ve tabii en sıkıntılı yan etkisinde bunların ne? Kilo artışı. Kilo artışında da en fazla yine hemen hemen aynı sırada gidiyor. Yani olanzapin, ketiapin, risperidon, aripiprazol diye gidiyor. Şimdi herkes bu yan etkiler aynı derecede hassas değil. Yani kişiden kişiye fark ediyor. Hem kilo alımı için hem metabolik bu işte yani insülin direnci için, kan şekeri artışı için. Şimdi bazı çocuklarda hemen hemen hiç değişiklik olmuyor. Bazılarında çok fazla kilo artışı ve çok fazla metabolik değişiklikler oluyor. Üstelik düşük dozlarda oluyor. Yani her zaman direkt dozla birebir ilişkili de değil. O yüzden de çok zor seçmek. Yani bunu kestirmek de kolay değil. Yani önceden ha bu kilo alır, bunda daha çok sorun çıkar diyebileceğiniz bir şey yok. Sadece ilk baştan işte bazı kan tetkikleriyle daha zaten öncesinde de sorun olanları anlamaya çalışıyoruz. Şimdi ama kimde daha çok tabii yan etki çıkıyor? Şimdi yan etkiyi belirleyen şeyler ne mesela? Daha çok doz değil mi? Ne kadar yüksek dozsa normalde yan etkiler o kadar çok çıkıyor. O yüzden ona göre yani bulabileceğimiz şey bu. Yani dozu arttırdıkça, daha fazla kullandıkça, daha uzun süre kullandıkça ilacı yan etkilerin artmasını beklemeliyiz. Peki ne yapacağız? Biz bunu nasıl değerlendireceğiz? Şimdi genellikle yapılan şey şu. İlk geldiğinde, yani ilaç başlamadan önce bir kişiye kilosuna bakılması lazım. İşte bel çevresine bakılması lazım. Tansiyonuna bakılması lazım. Kandaki açlık şeker düzeyine bakılmak lazım. Bir de lipid profili, yani işte bu trigliserit, kolesterol vesaire bunlara bakmak lazım. Önerilen bu. Daha sonra işte 4 hafta, 8 hafta, 12 hafta ve sonra da 3 ayda bir kilo takibiyle devam etmek gerekiyor. Önerilen budur. Mesela yıllık yine bel çevresi bakmak gerekiyor. 3 ay sonra işte kan basıncına, açlık kan şekerine ve bu lipid profiline tekrar bakmak gerekiyor. Sonra da yıllık takiplerle bir şekilde devam etmesi öneriliyor. Eğer herhangi bir sorun olmaz ise. Şimdi bu ilaçların kullanırken dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Bir tanesi yani böyle işte yaramazlık, biraz fazla işte hareketli gibi şeylere bu ilaçların verilmesi uygun değildir. Şimdi bu ilaçlar güvenli ilaçlar, kronik kullanım için dizayn edilmiş ilaçlar. Yani böyle her şeye verilecek ilaçlar değil. Çünkü eğer özellikle davranış sorunları için davranışın iyi bir analiz yapılmaz ise, yani davranışı ortaya çıkartan nedir, devam ettiren nedir, sürdüren nedir, buradan ne gibi onları neler pekiştiriyor, bunu anlamadığımız zaman sadece ilaç vermekle bir işe yarayan bir davranışı azaltamayız. Yani ben hep bunu şöyle anlatırım. Mesela ben gittim bir yerde çalışıyorum. Patronumun kapısında bağırıp çağırıyorum. Her bağırdığımda bana adam maaşıma zam yapıyor. Şimdi bana isterseniz risperidon 1 mg, isterseniz 5 mg verin. Beni bayıltmadığınız sürece ben bağırmaya devam ederim. Çünkü her bağırdığımda bir şey elde ediyorum. Dolayısıyla işe yarayan davranışlar sadece ilaçla falan düzelmez. Ve o davranış analizi yapılmadığı zaman, yani o davranışın niçin çıktığını, ne zaman arttığını, ne zaman azaldığını bilmediğim sürece Bu ilaç tedavileri genellikle çok işe yaramaz. Çoğu çocukta ilacı verirsiniz. İlk bir ay sanki iyi gibi olur. O da daha çok yan etkilerinden ötürü, o işte uyku hali, sakinlikten ötürü. Sonra tekrar bozulur. Ne olur gitgide her ilacı kullanan, hepsini üst üste dizen bir grup insanla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu ilaçları akılcı kullanmak gerekir. Hangi belirti için kullandığımızı çok iyi bilmek gerekir. O hedefi iyi belirleyip, yani ne zaman ben bu hedefe ulaştığımı bilerek yan etkiler ve kar zarar hesabını göz önüne alarak kullanılması gereken ilaçlardır.